Oha, konvoy ne alaka ya? Ne oluyor ya? Bizim evin orada durdular. Aa, bizim eve mi götürüyorlar? Niye ki?
Ne oluyor burada?
Aa, bohça değil mi o ya? Anladım. Zengin sözlüm bize gösteriş yapıyor ablacığım.
Baba.
Ha geç geç. Kızım nerede kaldınız ya?
Ne oluyor ya?
Ee, yani söz bohçası geldi ya da bohçaları.
Geldik baba.
Ha şunu da alsana kardeşim.
Pardon pardon bir şey söyleyeceğim. Kim gönderdi bunları?
Zümrüt Hanım, kendisi acil bir toplantısı olduğu için gelemedi. Size selamlarını iletti.
Yani bu kadar şeyin ne gerek var, olur mu? Zümrüt Hanım'a lütfen benim bunları kabul etmediğimi söyler misiniz? Teşekkürlerimi iletin, tamam?
Ya kızım olur mu öyle şey ya? Gelin hanım biraz heyecanlı. Geç kardeşim sen geç. Ya kızım olur mu ya? Bunlar adettendir. Bak Zümrüt Hanım da bu adeti fazlasıyla yerine getiriyor şimdi olur.
Ama yani babacığım.
Aması maması yok kızım. Adettendir yani, ileride senin çocuğun olduğu zaman da göreyim bak bakalım o zaman ne diyeceksin. Adet bu. Gel kardeşim ver. Ha ver bakayım kardeşim. Aa, bak bana da göndermişler. Vallahi Ayhan Özcan yazıyor ha. Görüyor musun? Ne kadar iyi insanlar. Aa, dur bakayım ne varmış bunda.
Hiç boşuna çeneni yorma Zeynocan. Babam bu saatten sonra bizi hayatta duyamaz.
Komşular merhaba, merhaba, merhabalar. Alara ben, damadın ablasıyım. Size de bir şeyler aldık. Buyurun. Merhaba tekrar, nasılsınız? Buyurun, buyurun lütfen. Şöyle buyurun. Ben geldim.
Buyurun Haşmet meapları. Dur yalnız o ayakkabılarla giremezsin içeri. Onu bir çıkar. Ha?
Merhaba Ayhan Bey, merhabalar.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Buyurun, buyurun.
Hediyeleri beğendin mi? Hepsini kendim seçtim. Tek tek senin için seçtim. Yalnız terlikleri gördün mü? Efsane değil mi? Siz beğendiniz mi?
Ha evet, beğendim çok. Ya oturmaz mısınız? Ee, şunu bir kaldırayım ben.
Ay yok yok gerek yok tamam. Gerçekten oturdum oturdum.
Ha, ta ha tamam, var mı orada yer?
Ay dur dur.
Tamam.
Ay.
Tamam peki.
<laughs> Oturdum böyle.
Tamam. Ben o zaman bir gideyim, görüşürüz. Dükkana falan bakayım. Hadi.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın Ayhan Bey. Aslında Zeynep'ciğim tabii ki de babaannem de gelmek istedi ama gelemedi işte böyle toplantılar moplantılar. E tabii bir yandan düğün telaşesi de var. Oradan oraya koşuluyor, bitmiyor. <laughs> Tabii benim de başımdan üç nikah geçtiği için ben çok iyi biliyorum bu yolu. Daha çok çok işin var Zeynep'ciğim.
Yalnız maşallah hiç göstermiyorsun yaşını.
Vallahi ben genç kaldım ama kocalarım yaşlandı. <laughs>
Ay niye hiç şaşırmadım acaba?
Ay İsteme de çok konuşamadık seninle. Sen nasılsın Berna'cığım, iyi misin?
İyi yani senin kadar olmasa da şükür.
Ay yok yok. <laughs> Sende var o enerji, ben görüyorum.
Ha.
Ay çok tatlısın bir kere. Ya ben gerçekten seni görür görmez kanım ısındı sana. Gerçekten.
Yani sağ ol öyle diyorsan.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi bak biz seninle benziyoruz ha. <laughs> Yani kardeş olsak bu kadar olur.
<laughs> Yani.
<laughs> Bence bizim seninle bir fırsatını bulup birlikte Londra'ya gitmemiz gerekiyor. İkimiz seninle orada aşırı eğleniriz.
Londra diyorsun.
Evet.
Yani hiç fena fikir değilmiş aslında ama.
İyi tamam. Anlaştık o zaman. Bak nikahtan sonra ikimiz gidiyoruz. Söz verdim bak şahitsin sen de. Söz mü?
Söz valla.
Anlaştık.
Londra. Ee, Alara'cığım. Onur gelmiyor mu?
Ay ben Onur'u tamamen unuttum ya. Böyle bir anda lafa dalınca tabii gelemeyecek maalesef. Çünkü biraz işleri var. Hı. Ama bence güzel bir fotoğraf çekip gönderelim. Kıskandıralım onu, ne dersiniz? Ha? Hadi gelin. Kalk kalk. Berna sen de gel.
Ayıp olur şimdi şey.
Olmaz olmaz gel.
Gel gel.
Hı. Şöyle. Çekiyorum.
Gel.
Ah Alara, ah Alara. Kızı soktuğun hallere bak.
Ay bir sürü de havlu koymuşlar. Bu ne ya? Hamam tasıyla yıkanmak mı kaldı? <laughs> Neyse yani gelenekler herhalde, bir şey demeyeceğim. Ey Allah'ım. Aa bak sana bir şey diyeyim mi? Bu çok yakışır sana. Bu çok yakışır. Bunun rengi tam senlik. Vallahi bak ama dur bir dakika üstünü bulalım. Sabahlığı vardır kesin onun şurada bir yerde.
Onur gelmedi.
Ha?
Onur gelmedi.
Ama artık bu yaptığın kapris senin.
Ne kaprisi Berna ya? Beş dakika uğrayabilirdi.
Ya tamam haklısın ama adamın işi gücü başından aşkın demek ki, öyle düşün. Yoksa niye gelmesin, gelirdi.
Beş dakika diyorum. Çok mu zor?
Bohça taşımaya mı gelecekti adam? Abartma abla ya, vallahi bak bir sürü işimiz var, daha biz bu bohçaları taşıyacağız. Ya hem hiçbir erkek başına dayalı bir silah yoksa eğer bu bohça işine bulaşmak istemez. Hatta ben de bulaşmak istemem. Baksana saçma sapan şey, fiyonk falan takmışlar. Yani bence enişte bey görevini Alara'ya yıktı. Tereyağından kıl çeker gibi sıyrıldı Angarya'dan. Ya tamam bak haklısın ama adam ne yapsın? Çok da haklı bence.
Kim haklı kim haksız ya yine ha? Yine ne oldu?
Vallahi babacığım, ablam bohçaları el cehizleriyle getirmedi diye damadına çatıyor aslında, şu anda tam olarak konumuz bu.
Ya bohça getirmesinden bahsetmiyorum ben. Kendisinin gelmesinden bahsediyorum. Bir kapıdan da olsa bir beş dakika uğrayabilirdi. Gelmedi ama. Anlamıyorum. Bir şey var. Merak etmiyor mu beni ya? Bence bir problem var.
Ya kızım tamam ya dur böyle bir sakin ol ya bunlar. Böyle yok yere kuruntu yapma ya Zeyno. Ha kızım?
Daha önce de öyle söylediniz. Ama ben haklı çıktım. Kalbim kırıldı.
Ya kızım bak tamam Onur senin kalbini kırdı tamam ama yani barışman için de bir ton şey yapmadı mı canım bu çocuk şimdi? Ailesiyle buraya gelip seni seviyorum evlenmek istiyorum demedi mi bu çocuk?
Ya öyle babacığım ama...
Ya aması maması yok kızım ya. Bak güzel kızım canım benim bir tane. Böyle bu kadar laf söz arasında böyle sadece böyle kötü sözleri duyarsan mutlu olamazsınız ki be bir tanem.
Ya evlilik dediğin zaten ne öyle ya? Bir böyle ya bir tuhaf bir şey bunun. İyi günü de var, kötü günü de var be kızım ya.
Ben bu sözlerine şapka çıkartırım babacığım. Yani hiç aklıma gelmezdi ama ilk defa babamla aynı fikirdeyim.
Hı, buyurun. Bak aynı fikirde.
Siz böyle konuşunca da işte itiraz edemiyorum. Haklısınız. Ama bir şey var. Anlatamıyorum. Böyle sanki kalbime bir şey oturmuş gibi.
Zeynep'im, canım benim, güzel kızım. Ben sana o kalbin ortasına oturan şeyi söyleyeyim mi? Evlilik heyecanı. Anladın mı? Evlilik sende birazcık hararet yaptı güzel kızım benim. Kızım evlilik ablana hararet yapmış. Sen ablana böyle bir soda ver de içsin. Ay benim canım benim. Hadi ben tencere alıp gidiyorum hadi.
Soda içeceksin mi?
Hayırdır?
Gelin bohçasını götürmeye gitmemişsin. Umarım geçerli bir mazeretin vardır.
Müstakbel karım için koruma almam gerekiyor. Mülakat yapacağım. Onu hayatta ve güvende tutmak daha önemli bir hediye gibi geldi bana.
Damat olarak orada olman gerekirdi. Nişanlını ihmal ediyorsun.
İhmal etmedim. Dedim ya, koruma almam gerekiyor, mülakat yapacağım. Onu düşünüyorum, onu korumaya çalışıyorum.
Bu söz oyunlarıyla bir yere gelemezsin. Evlenmene ramak kala bu tarz davranışlar hiç hoş değil.
Ben ne yapacağımı sana mı soracağım?
Hayır, sormayacaksın. Ben sadece senin iyiliğin için söylüyorum. Bu tarz davranışların tatsız olayları tetikleyebilir.
Tatsız olaylar derken sen beni tehdit mi ediyorsun?
Yok, hayır. Yakında evleneceksin. Dikkatli olman sadece senin değil, herkesin yararına olur. Bütün sevdiklerinin.
Bak, yapma. Daha önce uyardım, yine uyarıyorum. Beni tehdit etme. Ben yaptığımız anlaşmaya uyuyorum.
Ama benim istediğim şekilde değil.
Adaylar hazır Onur Bey. Dilerseniz mülakata başlayalım.
Başlayalım.
Onur Bey! Onur Bey! Onur Bey! Onur Bey! Onur Bey ben sil... Nalan Hanım! Onur Bey!
Hop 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 hey! Çeviksin ama dikkatsizsin. Bu işte çeviklik kadar dikkat de önemli. Bak bakalım içinde kurşun kalmış mı?
Farkındayım. Ama borç da olsa kafama silah doğrultulmasından hiç hoşlanmam. Sizin gibi fevri biri için hayatımı tehlikeye atamam. Tanıştığıma memnun oldum. İyi günler.
İşte tam aradığım eleman. Yaranmaya çalışmayan ama işini iyi yapan biri. Buraya gel. Karımın şoförlüğünü yapacaksın. Aynı zamanda onu koruyacaksın. Ama merak etme. Benim kadar fevri değildir.
Gönderin şunları, gözüm görmesin.
Aa Şule.
Ay.
Hoş geldin. Ben de pilav getirmiştim. Hadi yiyelim birlikte, koy da.
Tamam ver.
Ay ne pilavı Allah aşkına. Kızım bunlar ne?
Beyoğlu ailesi bohçalar göndermiş bana.
Çok şanslısın Zeynep.
Orasını bilemeyeceğim pek.
Aa o ne demek öyle? Kızım görmüyor musun? Adamlar dünyayı sermiş önüne. Seni el üstünde tutacak bunlar belli.
Onlar öyle de işte.
Ya asma artık suratını ablam be. Gülümse azıcık.
Ne mutsuzluğu ya? Ne oluyor?
Onur enişte gelmedi ya ondan şey oldu ben.
İyi de bohça getirmeye damat gelmez ki.
Vallahi ben bir şey söylemedim.
Ay tamam. Tamam. Bohça getirmeye damat gelmez. Tamam gelmez damat. Susun. Yeter be. Aa çekil.
Allah Allah. Ne oldu şimdi?
Anlatırım ben sana sonra. Çay içer misin?
Olur koy. Koy hadi.
Efsane terlikler aldık anne. Görmen lazım. Çok tontiş. Zeynep de acayip beğendi. Ay bir de beni o kadar güzel karşıladılar ki. Babası şey Ayhan Bey nereye oturtacaklarını bilemediler. Sana da çok selamlarını ilettiler ve teşekkür ettiler babaanne.
Ben de sana çok teşekkür ederim Alara'cığım. Görevini layıkıyla yerine getirdin kızım.
Ay rica ederim. Esas ben sana teşekkür ederim babaanne. Benim için çok büyük zevkti. Çok teşekkürler. Sağ ol.
Servise başla.
Hemen Nalan Hanım.
Onur yok mu?
Aç değil mi? Sofraya gelmeyecek. Canı biraz sıkkın.
Neden?
Ha, bilmem, evlilik stresi herhalde. <laughs> Bohça götürmeye de gitmedi. Belki duymuşsunuzdur.
Biliyorum, ben söyledim gitmemesini. Nerede görülmüş damadın bohça götürdüğü? Asıl kayınvalide olarak senin görevindi bohça işi. Ama Nalan Hanım'ı ara ki bulasın.
Vallahi sabahtan beri benim gelinim, benim gelinim, benim gelinim dediğiniz için toplantınızı erteler, kayınvalidesi olarak gidersiniz diye düşündüm.
Kafi.
O yüzden karışmayayım dedim.
Neyse ki ben gittim. Bence gerilmeyelim. Değil mi? Gerek yok.
Yok canım, biz gerilmiyoruz ki.
Ben bir Kaan'a bakıp geleyim en iyisi.
Baba. Annemin gelinliği.
O kadar güzeldi ki bu gelinliğin içinde. Sanki hiç ölmeyecekmiş gibi.
Tamam. Yapma. Yapma lütfen.
Elimde değil mi kızım ya? Keşke annen de yaşasaydı da böyle senin telli duvaklı gelin olduğunu görseydi ya.
Keşke.
Ama sen de çok güzel bir gelin olacaksın, ben eminim.
Baba. Ben düğünümde annemin gelinliğini giyeceğim.
<laughs> Kızım olur mu öyle şey ya Beyoğulların düğününde?
<laughs> Neden olmasın? Bu benim düğünüm. Eğer bu benim düğünümse ben bu gelinliği giyeceğim. Annem de olacak işte bizimle. Zaten biz Beyoğullarına yetişemeyiz ki. Onların şaşasına yetişemeyiz. Biz ne yapsak onlar her türlü üstümüze çıkacak bir şey bulurlar. Evleniyor muyuz, yarışıyor muyuz belli değil zaten.
Ne oldu yine? He? Neye canın sıkıldı?
Böyle her şeyden şikayet ediyor olmak da istemiyorum ama... bu bohça konusunda çok kafam takıldı benim.
Ya kızım halletmedik mi şu bohça işini? Konuşmadık mı?
Baba biz kabul ettik tamam ama ne yapacağız? Bir sürü şey göndermişler. Nasıl vereceğiz karşılığını?
Ya kızım aynı şekilde karşılık vermek şart mı ya? Biz onlarla yarışamayız. Ne yapalım biz de böyle manevi değeri yüksek bir şey buluruz. Ah, bak. Annem bunları kendi elleriyle yapmıştı senin çeyizin için.
Çok güzel.
Güzel tabii. Annen yaptı çünkü.
Bunlarla gideceğim. Götüreceğim bunları. Teşekkür ederim.
Canım kızım.
İyi ki yanımdasın.
Bu hafta gündeme bomba gibi düşen bir haberle devam ediyoruz. Onur Beyoğlu'nun evlilik kararı. Sen de benim kadar şaşırdın değil mi?
Yani Onur Beyoğlu'nun müzmin bekar olduğu yıllardır bilinen bir şey. Karısının ölümünden sonra kimseyle evlenmemeye yemin ettiği biliyoruz.
Evet, o zaman aşklarına gıptayla bakılan bir çiftti. Karısının ölümünü atlatamadığı konuşuluyor.
Büyük travma tabii. Ee ne diyelim? Aşk yaralarını yeni bir aşkla saracak demek ki Onur Bey.
Bir yağmur damlası içimdeki kaptan deryalar uzak bana bu sonbahar vira vira. Kimseler seni duymaz, görmez, bilmez. Varsın.